Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nda sayfa kırk yedi kırk sekizde bulunan özel açılı üçgenler test bir ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Ne diyor bakalım? Soru bir. A B C üçgen D E A B'ye paralelmiş. Şu kısım şu kısma paralel. B A C altmış derece, D E C X, A B uzunluğu iki A C demiş. A B uzunluğu iki A C. Buna göre X kaç derecedir? Hmm, bak. A C'ye K dersem A B iki K olur. Bunun ve altmış derece var burada. altmış derece varsa eğer bunu ispatlarız da buradan bir indiririz dikmeyi falan filan ama şu açının otuz ve şu açının doksan olmaktan başka çaresi yok. Çünkü niye? Bu K ve iki K'nın başka türlü gelme şansı yok. E bu buna paralelse bu açıda otuz derece. İlk sorumuzun cevabının C seçeneği geldiğinde söylemiş oluruz. Anlaşıldı mı? iki K, K, altmış, otuzdan birini gördün mü o, o kesinlikle otuz, altmış, doksan. doksan da görebilirsin tabii. A B C dik üçgen. B A A C'ye dik. otuz derece. iki karekök yedi. bir D C istiyor. Şurayı istiyor bizden. Tamam. Şimdi otuz dereceden ziyade öncelikle şuraya M diyelim. A B D üçgeninde Pisagor'u uygulayalım. Değil mi? Pisagor'u yaptık. M'nin karesi artı birin karesi iki karekök yedinin karesinden M kare artı bir dört çarpı yediden yirmi sekiz gelmiş oldu. M de buradan karesi yirmi yedi. Yani bu dokuz çarpı üçten M ne gelecek? üç karekök üç. Burası üç karekök üçmüş arkadaşlar. otuzun karşısı üç karekök üç ise otuz altmış doksan üçgeni daha önce değinmiştik ama yine bakalım. otuzun karşısına bir dersem altmışın karşısı bunun kök üç katı, doksan da otuzun iki katı. doksanın karşısı altı kök üç olacak. Şu açının tamamı altmış derece olduğundan dolayı şu uzunluk yani A C uzunluğu altı kök üçün yarısının kök üç katı olacak. Bununla bunu sadeleştirirsek üç, kök üç ile kök üç yine üç, dokuz olması gerekiyor. bir ile x'in toplamı dokuz olmasından kaynaklı x ne gelecek buradan? sekiz. Cevap da A seçeneği olur deriz. Gel bakalım üç. A B C dik üçgen. A C C B'ye dik. A D altı, B D iki, D E iki, A C dört. Buna göre B E kaç santimetredir? Gördün mü şu uzunluğu? sekiz. Şurası kaç? dört. Hipotenüsün yarısı. Dik üçgen. O zaman şu açı otuz derece. O zaman ikizkenar olduğu için bu açı da otuz derece. Burası otuz ise burası da kaç derece olacak? altmış. Şimdi burası yüz yirmi otuz otuz üçgeni var. Bu da özel diyebileceğim üçgenlerden bir tanesi. Şurası yüz yirmi. Buraya A dersem A dersem burası A kök üç. Ama bilmiyorsan bile şuradan dikmeyi indiriyorsun.
altmışa altmış. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. Şurası kök üç. Burası kök üç olduğundan şu uzunluğu B E uzunluğunun iki karekök üç cevabında D seçeneği geldiğini söyleyebilirsin. Ama şunu bilmekte fayda olduğunu söyleyeyim. Zaten ispatı bu ikizkenar üçgende tabana indirilen dikmeyle geliyor. Gel bakalım dört. A B C üçgen. A B C B A C yetmiş beşer derece, D E B altmış derece, E C kök üç birim. Buna göre D C kaç birimdir demiş. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Burası da otuz derece olarak geldi. E altmış dış açı. otuzla neyi toplarsam altmış olur. Yine otuz olacak. Yani şurayla şurası eşitmiş. D E uzunluğu da kök üç geldi. Benden D C istiyor. E anlattık ya biraz önce. Yine dikmeyi indirelim hadi. Şöyle bir dikme indireceğiz. Şöyle indirdik dikmeyi. Şurası altmışa altmış olarak bölecek. doksanın karşısı kök üç ise altmışın karşısı bunun kök üç bölü iki katı. Yani kök üç çarpı kök üç bölü iki. Yani Türkçesi üç bölü iki. Burası da üç bölü iki olduğundan üç bölü iki ile üç bölü iki topladığımızda altı bölü ikiden üç cevabı E seçeneğinin dördüncü sorunun doğru cevabı olacağını bana söyler. Gelsin beş. A B C dik üçgen B A A C'ye dik. E F A D'ye dik. F E D otuz derece. iki birim, üç birim, sekiz birim demiş. Buna göre A F uzunluğu kaç birimdir? Şimdi burası otuz, altmış, doksan üçgeni. otuzun karşısı üç ise şurası iki katı olacağından altı. A diyorsun ki burası sekiz, burası da sekiz. A D kenarortay. Dik üçgende hipotenüse ait kenarortay muhteşem üçlü olacak arkadaşlar. O zaman şu uzunluğun da sekiz olması, yani buraya beş, doğru cevabında B seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak. Gelsin bakalım altı. Şekilde A B çubuğu A noktası sabit olacak biçimde ok yönüne döndürülüyor. B noktasının yerden yüksekliği üç karekök üç metre olduğu anda dönme işlemi durduruluyor. Buna göre bu çubuk kaç derece döndürülmüştür? Şimdi bunu döndürelim. Tam üç kök üç olan yerde şurası olsun diyelim. Tamam. Şöyle indirdik aşağıya dikmemizi. Şimdi şu uzunluk üç kök üç olacak. Çubuğun boyu değişmiyor. Burası A ise burası B üssü olsun. Burası gene altı olacak. Zaten dikkat ederseniz yarısının kök üç katı. Yani bu açının altmış derece olması gerekecek. Bu açıda otuz derece. Kaç derece döndürmüşüz arkadaşlar? altmış derece. Cevap da D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. altı üç kök üç isterseniz Pisagor yaparsanız şu uzunluğu da üç olarak bulursunuz. otuz olduğunda net görebilirsiniz. Gel bakalım sayfa kırk sekiz Muğla'ya geldik. A B ve B C D birer üçgen. A B dört karekök üç, C D yedi karekök üç, B A E B C D yüz yirmişer derece, E A B A E B ile B D C otuzar derece. Buna göre E D kaç santimetredir? otuz ise burası da otuz. O zaman burası da otuz. dört kök üç, dört kök üç. Burada B E uzunluğu Diğer örneklerden öğrendik artık. dört kök üçün kök üç katından on iki. Şu uzunluk neymiş arkadaşlar? on iki. Tamam. Burası yedi kök üç ise burası yedi kök üç. Burada B D uzunluğu yedi kök üçün kök üç katından burası üç gelecek yirmi bir. Yani şu uzunluk neymiş arkadaşlar? yirmi bir. X dersem E D'ye on iki ile X'in toplamı yirmi birden X buradan dokuz. Cevap da A seçeneği olarak gelir deriz. Gel bakalım sekiz. A B C üçgen D E B C'ye dik demiş. Tamam. B D iki B E. Yani B E'ye K dedim. B D iki K. otuz altmış doksan üçgenim ben buradayım diyor. Ben buradayım. otuz altmış doksanım ben buradayım diyor. Kızdırmayın beni. Şu açı otuz derece. Şu açı da altmış derece. altmış seksen x'in toplamı yüz seksen olacak. Ne gelecek buradan? yüz kırk ile neyi toplarsam yüz seksen olur. X buradan kırk derece. Cevap da C seçeneği olarak geldiğini söyleyecek. Evet, gelsin dokuz. A B D ve B C E birer dik üçgen. B E A D'ye dik. E C C B'ye dik. A D B altmış derece. A B beş karekök üç. E C üç. A B C açısının açıortayı. A B C açısının açıortayı. B D doğru parçası olduğuna göre. Aa, burası açıortaymış. altmış ise otuza otuz. E D yani şu kısım kaç birimdir demiş. Tamam, okey. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı iki katı olduğundan dolayı buranın altı gelmesi gerekiyor. altmışın karşısı beş kök üç ise otuzun karşısı beş olacak. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı bunun iki katı olduğundan dolayı buranın on. Şuraya x dersem altı ile x'in toplamı on için x ne gelecek buradan dört. Cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Mantık bu. Gel bakalım on. A B C dik üçgen. A B B C'ye dik. E F A C'ye dik. B E uzunluğu E C uzunluğuna eşit. A D uzunluğu D C uzunluğuna eşit. A B dört tane D F demiş. Onda dört deyince D F bir olmuş zaten şurada. A B de dört olmuş. Buna göre X açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi şuradan ne yapabilirim diye düşünmüyor değilim şu anda. Şu tam orta nokta olduğu için şu orta noktaları birleştiriyorum. O zaman şu açım doksan derece olacak. Orta taban oldu burası. Burası iki oldu. D E buradan ne geldi? Orta taban geldi. Yani yarısı oldu. iki, bir. Şuradaki üçgen dik değil mi? Dik. O zaman iki, bir ise doksanın gördüğü iki ise birin gördüğü şu açının şu açının kaç derece olması gerekecek? otuz. otuz ile x'in toplamı doksan derece olduğundan x kaç derece gelecek arkadaşlar? altmış. Cevap da D seçeneği olarak geldi deriz. Gel bakalım on bir.
A B C dik üçgen, A C C B'ye dik. A D C otuz derece, B D iki birim, B A C yetmiş beş derece, A C kaç birimdir demiş. Şimdi buradaki mantık şu. Diklik var falan filan. B A C neresi? Şurası yetmiş beşmiş. Burası altmış olacak o zaman. B A C yetmiş beş ise burası da on beş olacak. yetmiş beş ise burası da on beş olacak. Yani bir ikizkenarlık var. Şu parça şu parça eşit. Yani burası iki. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. Doğru cevap A seçeneği olur deriz. on beşe on beşe burada dikkat et. Ve geldik bu testin son sorusuna arkadaşlar. B A A C'ye dik. Tamam. D E B C'ye dik. Şurası. A B A C on iki. İkizkenar dik üçgen. E C sekiz karekök iki. Şekil birde kırmızı renkli D E çubuğu ok yönünde bir miktar ötelendiğinde şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Bu durumda A, D üssü ve E üssü noktaları doğrusal olmaktaymış şu şekilde. Buna göre A ile D üssü arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Burası da on iki. kırk beş kırk beş doksan üçgeni hatırlarsak arkadaşlar burası A A, A kök iki olacak. on iki on iki buranın tamamının ne olması gerekecek? on iki kök iki olduğundan burası dört kök iki gelecek. E bu açı kırk beş derece ise burası dört kök iki olacak. Burası sekiz olacak. Yani bu uzunluk dört kök iki. Ben bunu tam ortaya getirmişim. Şöyle birleştiriyorum. E, tam ortaya getirirsem on iki kök ikiyi altı kök iki, altı kök iki olarak bölmeyecek mi? Böldü. E, muhteşem üçlüden bu A E üssü uzunluğu da gene altı kök iki olmayacak mı? Oldu. Şu uzunluk dört kök iki değil miydi? Evet. Bu uzunluk x dersem dört kök iki ile x'in toplamı altı kök ikiden x ne gelecek? iki kök iki. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, kırk yedi ve kırk sekizde bulunan özel açılarda üçgenler test biri bitirdik. Test ikide görüşmek üzere. Bay bay.